Evet, hoş geldiniz. Bir önceki kana, e, videoda kutu açılışını yapmıştık. Şimdi çok kısa bir kullanma fırsatımız oldu. Öncelikle bataryası içinden çıkıyormuş. Onu anlamış oldum. Kumandası bir adet mevcut. Ama telefonla da kontrol edilebiliyor ama tabii telefonla daha zor oluyor. Bataryayı bu şekilde buradan takıyorsunuz. Bu şekilde taktıktan sonra ileri itiyorsunuz. Bu kapağı çıkartabilirsiniz, durabilir. Çok önemli değil. Birkaç, başta çok sertti ama birkaç kere takıp çıkardıktan sonra düzeliyor. Biz yaklaşık dört beş pil bitirdik değil mi Mertcan? Bir beş, beş pil bitti aşağı yukarı.
Evet.
Bir on dakika, bilemedin on iki dakika uçuş süresi veriyor. Burada birkaç tane sıkıntıdan bahsedeyim bu pilde. Pil azalmaya başladığı zaman bir uyarı vermiyor kesinlikle. Haliyle düşmeye başladığı zaman pilin azaldığını anlatıyorsun, anlıyorsunuz. İkincisi, yani kumandası birazcık kötü, yani kalitesiz hissi veriyor ama bu yüz seksen dokuz liralık bir drone sonuç olarak. O, öyle değerlendirmek lazım. Üçüncü bir durum, rüzgar direncine, yani rüzgara karşı hiç direnci yok diyebilirim. Dışarıda bir iki uçuş denememiz oldu. Videosunu bile çekmedik. Kalktığı gibi sağa sola çarptı. Kırılacağından korktuk. Bu videoları çekemeyeceğimizden korktuk. Haliyle dışarıda çekmeyi bıraktık. Hatta size şöyle diyeyim. on iki binlik bir klima var evde. O klimanın etki alanına girdiği zaman bile artık kontrolü kaybediyorsunuz. Muhtemelen bu bir pervane dönmeyi bırakıyor o basınçla, o rüzgarla haliyle sağa sola çarpıyor. Haliyle böyle çok dışarıda kullanabileceğiniz bir drone değil. Son olarak da kamera görüntüsü. Kamera görüntüsü hem geç geliyor hem birazcık alıştığımız görüntülerin dışında. Çünkü artık biz çok yüksek çözünürlüklü görüntülere alışmış durumdayız. Haliyle çok o kameradan da bir beklentiniz olmasın. Ama onun dışında drone sürmeyi öğrenmek için ideal bir cihaz olabilir. Sonuçta kırıldığı zaman içiniz acımaz. Mesela örneğin bizim şu anda kargoda Xiaomi marka Fimi X sekiz S E iki bin yirmi model şey var. Aslında bunu birazcık da onu hani nasıl süreriz, nasıl yaparız diye aldık. Şimdi bir, bir sonraki videoda da bir sürdüğümüzün videosunu gösteririz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar.